Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Tip doksan üç olacak. Tip doksan üç dokuz sıfır savaş seviyesine sahip bir uçak savar. Uçak savar dediğime bakmayın. Şu on G'lik füze çok bir işe yaramıyor. Saçma sapan bir şekilde yani çoğu zaman vurmuyor yani bu. Onun harici aracımızda çok net bir şekilde termal var. Lazer mesafe bulucu var ama hiçbir işe yaramıyor. Aracın en ön plana çıkan özelliği hızı. Böyle gereksiz fazla bir hızı var. Şöyle yürüdüğün zaman asfaltla zaten tutamıyorsun bu aracı. seksene çıktı şu an. seksen beş, doksan, yüz. Bizim Clio yüzde titreme yapıyor mesela, düşün. Bak bunda titreme de yok. Silah gibi gidiyor. yüz yirmi. yüz yirmi bir ile şu an yanlıyorum. yüz yirmi iki ile yanlıyorum şu an, evet.
Bismillah, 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 bismillah.
Şöyle birden mesela dönmek istedim vesaire, bir enteresan hareketleri var, evet. Aracın karadan havaya füzesi ise attın. Yani diyorsun ki herhalde vurdu ya. Bakıyorsun böyle, şu an çok uygun geldi bu arada, bunu vurabilir. Bunu vurdu. Füzeyi ne zaman ve nasıl attığın çok önemli. Mesela sana doğru gelen bir adama belli bir mesafeden sonra atmamak lazım. Mesela şu an bunu, bunu vurması imkansız. Şu anda da vurması çok zor. Çünkü on G hareket etmiyor. Şu an yani şu haldeyken atmak gerekiyor. Şu an bu bunu vurur. Artık düz gidiyor yani, bir zahmet vursun. Ee, jantlar da B B S bu arada. Hadi başlayalım. Evet, Aral Denizi'nde bence B'ye gidelim. Şöyle hızlıcana. Hop. Uy, ona şöyle bir temizinden. Hoppa.
Ne oluyor lan?
Ee, artileriyi bence buraya yemem. Bak. Tam burada yemem artilleriyi. Bak. Tam burası güvenli bölge beyler. Bir şey diyeceğim ya, ben buradan. Aha. Ben buradan dümdüz gidiyorum. Hayır hayır hayır.
Enemies ahead.
Bas.
Düşman görüldü.
Aha. Değmedi mi lan? Hiç şaşırmadım.
Hiç şaşırmadım abi. Pozisyonu mükemmel ama. Evet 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 evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum vur lan onu. İsabetle lan. Lan oğlum helikopter ne kadar ne kadar sıkıntılı olabilir ki senin için yani. <laughs> üç roketle öldürmek ne helikopteri ya. Helikopter la. Tamam, kalkışa geçtiği an atarız. Evet. Tamam, öldü o. En zayıf noktasında. Bam. Ne? <laughs> Nasıl ya? Hop. İsabet mi? <laughs> Allah ekber. Oğlum nasıl vuramıyorsun? Ben neredeyim? Oha, sıkışmış araç. Lan oğlum. Dur buraya geçeyim. Herhalde vurmaz artık. O gene vurmadı. <laughs>
Emotional damage.
Aa, bir yer var. Oraya gideceğim. Oyun umurumda değil. Helikopter pisti şuradaymış. Enteresan bir, şey, bir yer var. Oraya gideceğim. Evet, bir helikopterimiz gelmiş. iki bin yedi yüz metrede sadece. Bakalım vuracak mı? Gidiyor. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sanki bir uçak sesi var gibi. Aha. Gel bakayım buraya. Şimdi iyice yükselmesini bekleyeceğiz. Evet, evet. Şimdi atacaksın. Hop.
Oh shit, here we go again.
Evet. Biraz insin. Evet. Gidiyor.
Huh?
Harika. Evet. Bir daha atacağız. Evet. Gidiyor. Mükemmel. <laughs> Bir daha atacağız. Gidiyor. Muazzam. Evet, gidiyor. Evet. Vuracak mı? Mükemmel. Zaten sondu bu. Hop. Bravo. Valonya. C'nin sağına gideceğim. Şu en sağa gideceğim şöyle. Buradan adamları spotlayacağım. Uçak ya da helikopter gelirse de vuracağım. Ee?
One hour later.
Aha. Hop. Ee, az önce niye vuramadı? Oğlum artık yani kendim atacağım hadi. Hop. Bam. Evet, şimdi üçüncü aracımız geliyor. Bu şu an atarsak vurmaz. Bunun en kritik noktası hız kaybettiği yerde. Burada attığımız zaman bu ölür. Bam. Hmm, Finlandiya. Uçak muçak karşı soldan geliyor. Tek bölge var A. Biz nereye gideceğiz? Terse. Ay, şunlara bak. Şimdi orada o, orada o. Arkamdan biri gelir mi bilmiyorum. Bunlardan makineli yok lan. Yanlarına gidip geçmem yok mu? <laughs> Dürüt.
Arkadaşlar öncelikle kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.
Aleyküm selam.
<laughs> Oğlum ne bu gerginlik? Yani biz kimseye selam veremeyecek miyiz bu oyunda ya? Arkadaşlar bugün Tip doksan üç aracımız bizlerleydi. Araca sonuç olarak şöyle bir baktığımız zaman çok gerekli bir araç gibi durmuyor. Ama Japonya kasıyorsan mesela dokuz sıfır civarında mecbur koyman gerekiyor buraya. Sabit duran bir helikopteri vurabilirsin. Yavaş giden uçakları falan vurabilirsin. Ama muazzam bir araç değil. Hızı da mükemmel işler yapamıyor. Hadi gittin kep aldın ama makineliğe ölüyorsun. Geri kaçamıyorsun. Orada kalıyorsun. Araç bu beyler. Oynaması size kalmış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.